Hedeflerin tamamı vurulmuştur. Piyadeyi özetleyen
Sayesinde yüksek atış gücü ve hassasiyetine sahiptir.
Helikopterlerinin taşıma faaliyeti seyir yerinin ön tarafında görülebilmektedir. Bu atış tekniğinde ihtiraklı tapa ile düşman konvoyunun
Özellikle son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, önderliğinde çalışmalarıyla arkadaşlarım hep birlikte geldiğimiz noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası ortamda özne haline gelmiştir. Dolayısıyla bizim etki ve ilgi sahamız genişlemiştir. Etki sahamız bütün çevremiz üç kıta, ilgi sahamız da bütün dünya olmuştur. Bu nedenle bu çerçevede sorumluluklarımız her zamankinden fazla artmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vazifesi egemenliğimiz ve bağımsızlığımız, egemenliğimiz ve bağımsızlığımız başta olmak üzere 84 milyon vatandaşımızın, hudutlarımızın güvenliği başta olmak üzere arkadaşlarım, burada karada, denizde, havada hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için yapılması gereken ne varsa bunları yapmak. Vazifemiz bu. Bekamız için, egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için yapılması gerekenleri yapmak bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi, vazifesi arkadaşlarım. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyor Silahlı Kuvvetlerimiz. Hem hudutlarımızın güvenliği, hem hudutlarımızın hemen ötesindeki Suriye kuzeyinde, Irak'ın kuzeyindeki teröristlerle mücadele ve bunun dışında dost ve kardeş ülkelerde Libya ve Azerbaycan gibi oradaki ülkelerde yaptığımız faaliyetler, denizlerimizde, Ege'de, Akdeniz'de ve Kıbrıs'taki çalışmalarımız, faaliyetlerimiz. Dolayısıyla bir tarafta eğitim, öğretim faaliyetleri, barış faaliyetleri var, tatbikatlar var. Diğer tarafta da operasyonlar var, hududun güvenliği var, hudut çalışmaları var, terörle mücadele var. Etkin, caydırıcı, saygın bir ordu lazım arkadaşlarım. Bugüne kadar da çok şükür bize verilen görevleri Mehmetçik en iyi şekilde yerine getirdi, getirmeye devam ediyor ve böylece bölgemizde ve dünyada başta NATO olmak üzere diğer ittifaklar içinde de Türk Silahlı Kuvvetleri saygın ve seçkin yerini korumaktadır ve yine çok şükür her geçen günde geliştirmektedir.
Arkadaşlarım, terörle mücadele yoğun bir şekilde artan bir şiddet, artan bir tempoda Irak'ın kuzeyi başta olmak üzere devam etmekte. Teröristlerin inlerine, mağaralarına, korunaklarına, sığınaklarına girildi, girilmeye devam ediliyor. Oradaki inleri başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Mehmetçik orada gerçekten görülmemiş başarılar, görülmemiş kahramanlıklarla vazifesini yerine getiriyor. Dolayısıyla onların hakkını ödememiz mümkün değil. Tabii bu arada şehitlerimiz oluyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehitlerimiz buradaki başarının arslan payı. Fakat şunda iddialıyız. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Bunun için yapılması gereken ne varsa yaptık, sonuna kadar yapacağız. Arkadaşlarım, YPG'nin PKK'nın hiçbir farkı yok. Bunu herkes biliyor. Ve herkesin bilmesi lazım, bilmeyenlerin öğrenmesi lazım. Bunun görülmesi lazım. Ve bu konuda bizim mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu terörle mücadelemiz artan bir şiddette, artan bir tempoda, taarruzi bir ruhla devam edecek. Terörle mücadelede hedefimiz neresi? Terörle mücadele arkadaşlarım, terörist neredeyse hedefimiz orası. Terörist neredeyse hedefimiz orası. Ve bu teröristlerin peşinde olmaya devam edeceğiz. Ve inşallah bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız arkadaşlarım. Arkadaşlarım, 24 Temmuz 2015'ten itibaren bugüne kadar toplam Irak'ın kuzeyinde 18.641, Suriye dahil toplam 32.800 terörist etkisiz hale getirildi. Ve bu mücadele bu minval üzere devam ediyor. Bu çerçevede faaliyetler devam ederken diğer taraftan da bildiğiniz gibi Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru kurulması hayalleri yaşayanlar vardı. Arkadaşlarım, bu terör koridoru oradaki kurmaya çalışanların başına yıkıldı. Kimlerin? Teröristlerin. Bunu kazanlar kimlerdi? Teröristlerdi. Teröristler ne oldu? Kazdıkları çukurlara gömüldüler. Bunun hiçbir şekilde bölge halkı alakası yok. Bizim tek mücadelemiz, tekrar söylüyorum, sadece ve sadece teröristler ve teröristlerle yaptığımız bizim mücadele değerli arkadaşlarım. Bu terör koridorunu kurdurmadık, kurdurmayacağız. Bunun için ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz arkadaşlarım. Biz sınırlarımızın güvenliği için çalışıyoruz. Ülkemizin ve milletimizin güvenliği için çalışıyoruz. Sınırlarımızda, burnumuzun dibinde herhangi bir şekilde bir oluşmada müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Tek amacımız da bu bizim. Bunun dışında bir amacımız olmadığında herkesin bilmesi lazım. Savunma sanayi konusunda arkadaşlarım gerçekten çok ciddi, önemli kazanımlar elde ettik, ilerlemeler kaydettik. Bu ilerlemeler devam ediyor. Yerlilik ve millilik oranını olabildiğince yükselttik. %80'lere geldi. Fakat yeterli mi? Değil. Önümüzdeki dönemde de çetin çalışma olacağının farkındayız. Bu günleri de arkadaşlarım yoğun bir şekilde çalışmak suretiyle olabildiğince kendi ihtiyaçlarımızı en etkin şekilde karşılamanın yollarını aradık, arayacağız.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler sağ olun.
Teğmen Şeylan, 75 milimetrelik obüs bataryası, batarya subayı.
Aferin buyurun.
Sol! Teğmen Kuş, top takım komutanı.
Buyurun. Aferin.
Sol! Komutanı! Sol! Sol! Sol!
Tamam arkadaşlar.